Korku yok bil ki. Nedir bu kainat, ben varım neden? Nasıl yaratılmış mükemmel beden? Tüm bunlara bedel istenen benden, tevhidi ilandan başka yok bil ki. Her nesnede sonsuz sanat gizleyen, yüce arştan seni her an izleyen, tüm dünyayı senin için süsleyen, seni kendisine kul seçmiş bil ki. Ruhuna derc etmiş ebed arzusu, diline söyletir hasret türküsü, İnanan emindir, yoktur kaygısı, İnandım diyene elem yok bil ki. Kalbini karartıp taşa çevirme, ölçüyü kaçırıp çamla devirme, hak yolu bırakıp, hak yolu bırakıp harama girme, batıla gidene felah yok bil ki. Dini terk edene felah yok bil ki. Dünya baki sanıp gaflete dalma, zulmedip mazlumun ahını alma, mahlukat niyazda sen geri kalma, kalanlar yollarda kaybolur bil ki. Rabbi vahid bilip tasdik edene, ondan başka ilah yoktur diyene, Kur'an'ın nuruyla kabre girene, dünyada, ukbada korku yok bil ki. Kur'an'ın nuruyla kabre girene, dünyada, ukbada korku yok bil ki.